Şimdi doksan dokuz depremini birebir yaşamış bir vatandaş olarak öncelikle sorunumuz kentsel dönüşüm. Daha sonrası barajlarımız, daha sonrasımız eğitim. Eğitim bizim için önemli. Atatürk'ün de dediği gibi eğitilmemiş bir toplum hiçbir şeye yaramaz. Çevre önemli, katı atık önemli, şehrin dizaynı çok önemli. Daha çok istihdam önemli. Gençlerimize bakıyoruz, her biri sokaklarda geziyor. Kafeler sokağına gitmekten ben imtina ediyorum. Üzülüyorum, bir yandan da seviniyorum. En azından gidilecek bir yerleri var. Ama ekonomisi olmayan bir toplum ne yapabilir? İki gün gider, üçüncü gün hiçbir şey yapamaz. Anne baba da yetecek duruma gelmiyor artık. Üniversite bizim için çok önemli. Bölümler açılıyor ama şu anda uzaktan eğitimle bu sene hiçbir şey olamadı maalesef ki. Asrın bir felaketi yaşadık. Tamam, bunu hep birlikte görüyoruz. E, Kredi Yurtlar Kurumu kapandı. Çocuklarımız sersefil oldu. Kimisi aldı, işte ev kiraladı, tekrar gitti, evine döndü, tekrar geldi. Yani bu yaşadığımız süreçte bu sene eğitimden hiçbir şey alamadık. Sistem sürekli değişerek eğitim veremeyiz kimseye. Ama eğitimsiz bir toplumda bu şekilde ortada ziyan olacak. Yalova'da bir ekonomi geliştirecek, bir istihdam sağlayacak yerler yok. Onların açılması önemli bence. Daha daha önemlisi de çocuklarımızın güvenliği. Görüyoruz işte sahillerde yaşanan olayları. Fazla açmamıza gerek yok sanırım. Ben şahsen üzülüyorum. Zaten Demokrat Parti'nin ilk temel prensibi gençlerle ilgili yaptığı çalışmalardı. Anlatmaya kalksak bir buçuk iki saat sürer. Genel merkezimizde çok güzel bir gençlik kolları başkanlığımız var. Yaptığı projeler çok güzel. İnşallah önümüzdeki günlerde iktidara gelebilirsek biz de bunları buralarda uygulamaya gayret ederiz.